On, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Bil bakalım ben kimim?
Dur bakayım tahmin edeyim. Tom Cruise, Tarık Akan, Gerard Depardieu.
Hay, onlar da kimmiş?
Kapıyı kilitleseydiniz bari.
Geldi gene boksör bozuntusu.
Ne var? Ne istiyorsun?
Dışarı gel de konuşalım biraz.
Gelmiyorum. Ne söyleyeceksen burada söyle. Şefik yabancı değil. Ne oldu gene? Bu sefer Mine'ye mi bir şey oldu yoksa Alim'e mi? Zeynep'ten de bir haber yok hala değil mi?
Var. Zeynep'ten haber var.
Ee, ne peki? Söylesene. Söyle dedim, çatlatma.
Söylemiyorum. Çatla.
Evet. Hadi.
Her şeyi biliyorsunuz. Okuldan ayrıldım, okula döndüm.
Neredeyse iki haftalık bir devamsızlığın var.
Fazla bir kaybım yok sayılır.
Anladım. Eğitim sistemini sen de beğenmiyorsun.
Evet, beğenmiyorum. Ezberci çocuklar yetiştiriyorsunuz. Özgür olmayan çocuklar. Dikkat ettiniz mi bilmem. Bir topluluğun karşısında nasıl da gakkuk ederek konuşuyoruz. Kendimize güvenimiz sıfır. Her yerden baskı var üstümüzde. Siz söyleyin. Siz beğeniyor musunuz bu sistemi?
Ne fark eder? Ben görevimi yerine getiriyorum. Ama sen, eğer sen beğenmiyorsan bunun yolu okulu bırakmak değildir. Tam tersine okumak, okulunu bitirmek ve daha sonra sistemi değiştirmek için görev almaktır.
Oho!
Ne sandın ya? Demek sizler oturduğunuz yerden eleştireceksiniz. Sistem birden değişecek ha? Ya ama yok. Seni anlıyorum. Senin yaşında ben de eser kükrerdim. Eğitim sistemini beğenmemekte haklısın. Ama değiştirmeye adaysan çok iyi çalışmalısın. Gece gündüz. Sonra baskı grupları oluşturursunuz. Politikaya atılırsın. Çok şey yapabilirsiniz. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi şimdi doğru sınıfına. Ayrıca teşekkür ederim.
Niye?
Düşüncelerini açıkça anlattığın için. Ama bundan böyle önceden konuşalım. Olmaz mı? Sonradan değil.
Hı hı.
Sence nasıl gidiyoruz Selami?
Bence çok iyi gidiyoruz Nihat Bey. Siz bu işlerde primasınız. Makineniz de harika.
İyi de profesyonel değilim ki ben. Acaba diyorum şu bizim gecenin organizasyonunu da bir piyango şirketine mi bıraksaydık?
Senin koordinasyonun iyidir Nihat. Kendin becerirsin.
Yo, yalnız fazla kıvırma. Biliyorsun memlekette temiz eller operasyonu var. Bir açığını yakalarlarsa sen de Bayrampaşa'yı boylarsın.
Hadi be hadi Allah aşkına. Bana güvenmiyorsunuz, gelin kendiniz yapın be.
Şaban abi onu demek istemedi ki patron.
Sus lan. Sen de patron falan deyip durma. Hadi git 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 hadi. Masaları falan sil. Külükleri falan temizle. Hadi lan hadi.
Ne bozluyorsun yani ya? Şakaydı. Artık şakada mı yapmayacağız?
Böyle boktan temiz eller temiz ayaklar diye şaka mı olur ya?
Nihat Bey'in tepesini arttırmayın. Bırakır vallahi. Zaten antrenörlüğü bıraktı. Bunu da bırakır. Karışmam.
He.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Nasıl gidiyor organizasyon?
Eh, gidiyor işte.
Herhalde neden gelip buraya oturdum <laughs> merak ediyorsunuzdur.
Aa bak bu doğru. Çok merak ediyorum açıkçası.
Bendeniz geçmişte bir süre organizatörlük yapmıştım.
Sahi mi?
Elbette efendim, piyasayı bilirim. Size yardımcı olabilirsem hizmete hazırım.
Duydun mu Selami? Beyefendi bize yardımcı olacakmış.
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş.
Başlatma Selami. Ben kendi başıma da yaparım pekala.
Yaparsınız tabii Nihat Bey ama iki elin sesi var.
Demek organizatörlük yaptınız.
Evet, sizin için güzel bir şov hazırladım. Ayrıca övünmek gibi olmasın, sahne tecrübem var. Bazı bestelerim de var. Küçük bir konser verebilirim kabul ederseniz.
<laughs> Ne demek? <laughs> Zevk olur. Ee, oğlum bak şey abine.
Şefik efendim, Şefik.
E, ha, Şefik efendim, Şefik. <laughs> İyi oldu Şefik efendi.
Biraz şekerli alayım.
Yani vallahi sahiden ilaç gibi geldiniz. Demek şarkı da söyleyeceksiniz ha?
Söylerim Nihat Bey. Şunu hemen ilave edeyim. Hiçbir ücret talebim yok. Kulüp hepimizin.
Harikasınız vallahi Şefik efendi.
Rica ederim. Bana sadece Şefik deyin.
Bir saniye izin ver Şefikçim.
Rica ederim Nihat'cığım.
Bak Fiko, neden bozulduğunu anlıyorum ama bu iş takımın işi.
Rica ederim Nihat'cığım. Bana hesap vermek zorunda değilsin tabii.
Takımın yararına be oğlum be.
Tabii ya. Takım deyince akan sular durur. Zaten takım için sen beni bir defa da Şule'ye satmıştın.
Ya Fiko ne var bunda be oğlum be?
Çay alıyor musun Fikret abi?
İstemez. Sen onu götür Şefikçiğine ver.
Affedersiniz ama sizin benimle ne alıp veremediğiniz var?
Bir kere daha mı anlatayım?
Şişt, Fiko bana bak, sakin ol, dur be. Aa, yapma ya, bırak, sakin ol. Aa.
Çocuklar, çocuklar, Fikret, Nihat.
Ne?
Hadi gelin, gelin, gelin.
Ne var? Ne var, ne oldu?
Vahdet'in yerine geçen belediyeci göreve başlıyor. Bütün esnaf onu, onu bekliyor. Hadi gelin çabuk, hadi çabuk gelin. Hadi.
Şimdi bana bak, kalk kalk, biz de gidelim. Lan dur be sen de be. Oğlum kalksana gel biz de gidelim.
Bırak be.
Aa, tamam biz sonra görüşeceğiz. Siz aranızda Selami'yle işi halledin, tamam mı?
Tamam Nihat'cığım, tamam.
<laughs> Hadi yürü, yürü oğlum.
Hadi çabuk yürüyün, çabuk çabuk.
Hadi be yürü be sen de kavgacı herif be.
Yumruk daha
Hadi lan yürüsene be, yürü be, yürü.
Kaba kuvvet hiçbir şey hallolmaz.
Oo selamun aleyküm millet. Nereye böyle he?
Merhaba Cevdet abi. Yeni belediyeci esnafla tanışmaya geliyormuş. Sen de gelsene hadi.
Ya beni boş verin. Zaten abattım abatacağım be.
Gel gör adamı, çok şeker bir adammış. Hadi yürüyün hadi. Hadi,
Hadi yürü.
Bakalım.
Çek lan elini.
Yürü lan.
Nerede kaldı bu adam?
Gelir şimdi. Öyleleri sözünü tutar.
Ya acaba benim tezgaha laf eder mi?
Yok canım, söylenenler doğruysa hiçbir şeye karışmaz.
Ya ne diyorum size? Bu adam insan değil, melek melek. Yani öyle alantılar.
Çarşıya yine huzur gelecek. Rahat edeceğiz.
Şimdi diyorum ki hazır ortam müsaitken şuraya şöyle bir duvar çeksem.
Ne? Duvar mı?
Canım duvar dediysen paravana gibi bir şey. Uzunca bir tezgah koysam. Kendime şöyle yarı dükkan, yarı muayenehane gibi bir yer yapsam.
Oh maşallah. İstersen burada özel bir hastane aç ha. Şöyle bir de koca tabela. Özel F M Sermet Kliniği.
Niye dalga geçiyorsun Fikret? Fırsatları değerlendirmek suç mu?
Heh, işte geliyorlar. Evet evet, o herhalde.
Adamım be! Helal! Yüzünden belli kıyak bir oldu.
İtmesenize ya, itmeyin be!
Ey aslanım be!
Ya Mustafa kendine gel.
Çocuk gibi kaynaşmayın, adamcağızı gücendirmeyin be!
Hadi çabuk çiçeği hazırlayın.
Merhaba.
Merhaba. Selam. Hoş geldiniz.
Hoş geldin abi.
Sizi aramızda gördüğümüze çok sevindik vallahi.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlarım adına size hoş geldiniz diyorum ve bütün esnafın dostluk dileklerini sunuyorum. Hadi sene yavrum.
Hey!
Susun, sessiz olun bakalım. Ortalığı kadınlar hamamına çevirmeyin. Bundan sonra size merhaba dersem siz sadece sağ ol diye karşılık vereceksiniz. Anlaşıldı mı? Sen de kimsin be adam? Kendini rapor et.
Ne?
Kimsin, necisin?
Ben Mustafa, fırıncıyım.
Öyle mi? Fırıncısın demek. Uzat bakayım ellerini. Ne bu tırnakların pisliği?
Not alıyorum efendim.
Size kendimi tanıtayım. Benim adım Kudret Çalım. Laftan anlamayanı yakarım. Bugüne kadar neyi nasıl yaptığınızı unutun. Artık benim devrim başlıyor. Ya adam olur hizaya girersiniz ya da yakarım. Kuralları ben koyarım. Acımasızca da uygularım. Ayağınızı denk alın. Her an teftişe hazır olun. Esnaflığınızı bilin. Aklınızı başınıza toplayın, yoksa yakarım. Bugünlük bu kadar. Dağılabilirsiniz.
Allah! Gitti Vahdet, geldi Kudret.
Gelen gideni aratacak.
Canavarın teki bu.
Ulan Mustafa, hani bu herif melek gibi adam da? Ne biçim şey yapıyorsun ha?
Senin yüzünden burada merasim çocukları gibi toplandık.
Bir de çiçek
ver şu sepeti bana.
Al sana. Al bakalım hadi.
Vurma be, elin kırsın.